Merhaba arkadaşlar. Merhaba çocuklar. Bugün üç kardeş, yani iki, diğer iki kardeşimle bir video daha geliyor. Roblox'ta camping oynuyoruz. Ve diğer Fettah yanıma gelin.
Hatta yok.
Fettah yok yani şu an. Oyuna girmedi o. Veya yanıma gel.
Tamam, ben çadırımı kuruyorum.
Ben ben de hemen eşyalarımı, aa, şuraya eşyalarımı koyarım. Hemen seçiyorum benim nedir inventory'yi. Ha, şu o çok seviyorum ben makineyi ya. Aldım. Şuraya place dedim. Güzel. Bu güzel. Marshmallow yapıyor bu makine. Bakın yüzde sıfır marshmallow diyor ya. yüz ol, eğer bir olunca mesela şu activate tuşuna basıyorsunuz. Boom. Geliyor puanlar. Bilgisayardan F tuşuyla yani. Daha çok. <laughs> Şimdi ben çadırımın içine yatağımı matağımı kurayım da benim her şeyim gitmiş, bütün her şeyim. Çadırım gitmiş ya. Benim bu çadırım değil, başka bir çadırım vardı.
Ben çadırımın içini kurdum, bakarsın istersen.
Tamam. Çadırıma giriyorum. Bu arada çadırımızı başkasının çadırının üstüne koyduk. <laughs> Kale gibi oldu.
Bir kere araba, birisinin arabasına binecektik ama arabasını kilitlemiş.
Evet, kilitlemiş.
Yani işte etrafına şeyler koymuş, o yüzden gidemiyor.
Evet. Yani etrafına birkaç tahta koymuş. Tahtaları da biz alamıyoruz. Tahtalarla adam kilitlemiş vallahi bildiğin.
Birazdan sen benim çadırıma içine bakarsın, dışına falan bakarsın.
Hı.
Sonra sen, ben de seninkine bakarım, tamam mı?
Tamam. Tamam, durun arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım. Heh. Bunun üstünde benim kampım yazıyor. Yani Video, yani Faruk'un kampı yazıyor. F V F'nin kampı yani daha çok. Üçümüzün Faruk, Vedia, Fettah. F V F. Güzel oldu yani. İçine neleri koysam acaba? Ben de bir sürü eş... Yok yani, yani yokmuş. Durun. Inventory. Heh. Ben de şunun... Aa, makineyi koydum doğru. Ee, nelerim var benim? Aa, inventory'imde ne saçma sapan şeyler var. Tens. Gear. Tens. Gear. Gear'larım da bunlar. Şu uçma şeyini bir alalım. Uçmayacağız şimdi de. He. Camp. İyi de benim bütün her şeyim gitmiş. Aa, elli bir şeyim var. Ne saçmalık. Bu ne saçmalık. Bu ne kaçmalık. Bu ne façmalık. Activate atmalık. Bir hemen ben store'a gidiyorum. Ya benim bütün her şeyim gitmiş ya. Ne ara gitmiş? Your camp bilmem ne çöp kutusu, hayır. Bana yatak lazım, yatak. Of ya.
Fethi sen bizimle oynayacak mı?
Ha.
Hayır.
Neden?
Tamam ben de geliyorum.
Yatak üç yüze ya.
Bana bağlan tamam mı? Veliya sekiz yedi sekiz.
Medya bana şu bana hiç yatağım madam hiçbir şeyim yokmuş ya.
Öyle mi?
Her şeyim gitmiş vardı ama gitmiş inan dost.
Ben de geliyorum.
Ya inan arkadaşlar.
Bilgisayardan değil miydi o?
Ha bilgisayardandı. Ondan dolayı yok. Aa, bu A sekiz marshmallow. Hemen alayım. Activate. Boom, patladı. Bir tane daha. Ne? A tornado is forming. Veya tehlike var. Tornado yakınlarda diyor oraya.
Doğru doğru.
Veliya da bir türlü tornado görmedi. Ben gördüm ama.
Ben gördüm Faruk. Kaç kere gördük.
Ha, inan.
Bugün Fettah'la uçtuk. Zor kurtulduk ha.
Uçtunuz ha.
Evet.
Evet ben de. Hatta ben daha zor kurtuldum. Neden söyleyeyim mi? Benim bu paraşüt uçan makine şu an fırlattım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Uç, yani taklıydım da gözükmedi. İşte o makine çalışmıyordu. Uçamadan koşa koşa kaçtım. Ve bir dağın tepesindeydim yani düşünün. Dağdan indim. Zıplaya zıplaya indim.
Biz de onu kullanmaya çalıştık ama kullanamadık.
Ben de kullanamadım. Bastım bastım kaç kez bastım ama sadece tek bir sorun varmış. Açıp kapanmamız gerekiyormuş.
Tamam ben kampinge girdim. E, şuradan bir tuş çıkacak. Davet edeceksiniz beni.
İşte benim kampım yukarıda.
Ya Fettah zaten şeydeyiz.
Ya aa, kampımın içinde hiçbir şey yok.
Sen ben sana gösteririm yerlerini.
Kampım gitti güzelim kampım. İnvertörümde de hiçbir şey yok.
Bir şey yapacağım. Bakın inanamayacaksınız.
Store. Bari store'dan bir tane yeşil sandalye alalım.
Bakma Faruk sakın sakın bakma.
Ha, bakmıyorum ki video.
Çok komik bir şey yapıyorum bak.
Oy kaydırak var burada dört yüze yok artık. beş yüze T V mi? Şimdi ay, ay bana bir şey oldu, öldüm sanki.
İnanamayacaksınız.
Dur, e, şuradan bir yeşil sandalye arıyorum ben almak için. Herhalde parası azdı yeşil sandalyenin diye düşünüyorum.
Faruk şimdi benim ol, benim çadırımın kurduğum yerin altına bak. İçine bak şimdi bak. Ne kurdum bak inanamayacaksın.
Ay he yanlışlıkla zıp şey uçma tuşuna basıyormuşum ya.
Fettah Faruk sen neredesin şimdi beni takip et.
Ve ben çadırımın içine giriyorum. İki saniye bekle, içine şu sandalye yani yanına şu sandalyeyi koyacağım. Çadırımın yanına.
Fettah girmedin daha.
Ama daha ben girmiyorum.
Ha çadırım burada. Ay ya yanlışlıkla tuşa basıp duyuruyorum.
Faruk sen şey seni ağaç evin var mı? Ağaç ev yani kaç yıllık?
Yani,
Ağaç ev var.
Faruk senin çadırın içine bakacağım. Mert bomboş mu?
Dur. Daha çadırın içinde hiçbir şey yok Vediye Hanım. Yatak bile yok.
Ne yaptın sen ya? Hiçbir şey yapmamışsın.
Yapıyorum yapıyorum.
İki kere şey koymuşsun ama ya. Ya sana bir yer bir yer gö- bir şey göstereceğim ama çok komik ya.
Yapmaya çalışıyorum.
Gerçekten gelir misin ya?
Tam geleceğim. De bekle Vediye şunu. Şu tuşla koydum. Activate dediğim şunu. Şu arkamdaki makineyi patlattım gördüğünüz gibi. Aha. otuz bir arttı. He. Place diyecektim doğru ya. Arkadaşlar şuraya bir tane şu sandalyeden koydum. Bu arada arkadaşlar siz oyunu anlamadıysanız ben size anlatayım.
Hiçbir şey bekle. Bir saniye bekle.
Şimdi bu oyunda biz kamp kuruyoruz. Kampla bir şeyler yapıyoruz. Uçuyoruz. E, yemek yiyoruz. Eğlenceli bir oyun. Bizimkiler burada fısıldıyor. Vediye uçuyorum. Boing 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 boing.
Tamam seni bekliyorum, hadi koş.
Vediye.
Beni takip et. Bu arada ben e, kırmızı başlıklı olanım.
Ya bir şey söyleyeyim. Evet şu an Vediya'nın arkasında onu takip ediyorum. Bu arada arkadaşlar şimdi en komik em...
Hadi Faruk. Ya dur önce gelir misin Faruk?
Tam geleceğim Vediye dur. Şşş.
Taşın üstünde buluşalım.
Ne yaptı? Heh. Şimdi arkadaşlar şu an
Ana ben bir yere gittim. Çabuk gel, çabuk bas, çabuk. Çabuk şuna yese bas, çabuk yese bas.
yeseme ya Vediye tam basacağım.
Ya ben, çünkü ben buraya gittim.
Tam Vediye basacağım ama Vediye yanlışlıkla bir daveti kabul etti.
Ben gittim. Ya da geliyorum. Geldim, geldim, geldim. Geldim, geldim, geldim. Sakın basma.
Tam geldim. Tamam. Basmayacağım zaten.
Ya ama ben gelemem. Ben seni göstereyim mi Fetha? Çok güzel bir yer.
Tamam, bunlar kendileri bir şeyler yapıyorlar.
Davet edin beni.
Tamam da beklesin.
Davet etmeyi de e, bilenleriniz vardır.
Ben neredeyim biliyorum şurada.
Şuna basılı tutabilirsem. Aa gördünüz mü? Burada şuradaki bahçede bir sürü yeşil sandalye var.
Bekle sakın basma.
Herhalde <laughs> bu evin sahibi de yeşil sandalyeleri seviyor.
Zıplayacağım zaten.
Çadırın üstünde çadır. Çok güzel bir fikirmiş.
Faruk ben geliyorum.
Tamam Fettah. Neyse bu otobüs su yapmayı denedik. Beter yapacağız bu otobüsü. Aa adamın otobüsünü çalıyoruz. Gördüğünüz gibi. Otobüs gidiyor. Nereye gidiyor? Bilen var mı? Yok. <laughs> Of. Of bitti otobüs. Adamın otobüsünü yola attık. <laughs> Çok komik oldu nedense. Ya ben şuradaki suyu denize atmayı ya otobüsü şuradaki denize atmaya çalışacaktım ya, neyse.
Bekle şurada. Dur bekle bekle Daha aynı içinde buluşalım.
Arkadaşlar hazır mısınız? Hazır mısınız? Duyamıyorum. Zaten duyamam çünkü bu video. <laughs> Komik oldu. Veliya video on iki dakikaya ulaşmak üzere. Bitmek üzere. Bitmek üzere. Şimdi arkadaşlar video ne yapıyoruz?
Çadırlarımıza geçiyoruz.
Hayır. Maceraya çıkıyoruz. Gelin video bak. Ben şuradayım. Şu an sana doğru koşuyorum. Gel maceraya çıkalım. Acilen videonun bitmesine az kaldı çünkü.
Kulenin üzerindeyim. O zaman bir tane çekeriz.
Ya ne?
Bir tane daha çekeriz.
Video ya hızlı ol. Ben on iki dakikalık video çekmem. Sizin için çekiyorum. Şu an dokuz dakika oldu. Hızlı ol. Neredesin kızım?
Ha evet bir şey geliyorum Fetah bak.
Ya burada yüz tane kırmızı başlıklı kız var. Vediya yok.
Geldim. Burada mısın?
Evet, çalınan görünmezlik mi?
Ya Vediya neredesiniz? Marshmallow makinemi aktivite etmeye gidiyorum.
Hatta aynı yerde o oyunda olduğumuz emin miyiz?
<laughs>
Hı?
Ya Vediya sen neredesin?
Bakalım sen var mısın?
Vediya şuradan bakalım Vediya sekiz yüz yetmiş sekiz neredeymiş? Haritadan açayım, açıyorum.
Hatta aynı oyunda değiliz. Tekrar
Aa, Vediya ölmüş arkadaşlar. Başladığımız bölgeye gelmiş. Ben de öleyim.
Hayır.
Ne, ölmedim mi?
<laughs> Canım. Hayır.
Ne?
Hayır.
Vediya neredesin?
Ne bilmiyorum.
Çadırına ışınlanır mısın?
Tamam. Ama ışınlanamıyorum.
Nasıl ışınlanıyorsun? Aktivite etmişsin ya. Aa, nereye gittiğini gördüm. Oraya ben de giderim. Dur. Değirmenci nerede değirmenci? Haritadan. <laughs> Vediya orada ne fısıldıyorsun? Benden kaçmayı mı planlıyorsunuz? Yok, ben ma- kendi başıma macera çıkacağım.
Hayır.
Siz beni dinlemediniz. Ay.
O zaman ben de oyundan çıkarım.
Ne?
Oyundan çıkarım.
Saçmalama.
Çıkıyorum.
Çık lan.
Çıkmadım. <laughs>
Ay arkadaş.
Beni bul o zaman ama bak haritaya bakmadan.
Tamam. Haritaya bakmadan mı?
Evet.
Nasıl?
Ya bulursun hadi.
Video bulamam lütfen, artık ben maceraya çıkıyorum. İşiniz gücünüz oyun oynamak, benim de işim gücüm oyun oynamak aslında. Oyun oynuyoruz çünkü şu an bu bir oyun.
Ya gerçekten saklambaç oynayalım mı şöyle?
Yok ya.
Burada ben saklandım.
Ben şu karşıdaki değirmenciye gidiyorum. Siz oradaysanız. Ha, gördüm Vediya seni. Değirmencinin üstüne su koymuyorsun. <laughs> Ne saçma saçma bir cümle oldu. Anlamadınız beni izleyiciler sanırım. Ya ne uçuyor? Ya yanlışlıkla suyun altında uçuyorum ben. Ya hayatta yakalayamam ben böyle.
Ben suyun altındayım. <laughs>
<laughs> Yok artık.
Videoyu göremiyorum.
Ben şu an suyun altındakiyim. Altındayım şu an.
En altında, dibinde.
Hı.
Seni görebilsem yakalayacağım. Ya neyse. Ben macera çıkacağım diyordum. Neyse arkadaşlar. Sanırım bu videodan bu kadar. Sonraki videomuzda burada maceraya çıkacağız. Değil mi Vediye?
Evet, devam edeceğiz.
Tamam.
Devam geliyor yani.
Görüşmek üzere.
Şimdi devam gelecek birazdan.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Yani birazdan geliyor yani.
Tamam da video bekle.
<laughs>